Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. on sekiz Haziran'da yapılacak mı seçimler? Zamanında yapılacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve müttefiki Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye sorduğunuzda evet zamanında yapılacak. on sekiz Haziran'da yapılacak, hiç bu konuda bir şey yok. Oysa içten içe bambaşka gelişmeler var. Şimdiye kadar hep sözde kalıyordu. on sekiz Haziran'dan önce yapabiliriz, Mayıs'ta yapabiliriz, hatta Nisan'da yapabiliriz diyenler de vardı. Adalet Kalkınma Partisi içinden, yani içinden derken yetkili isimlerinden. Örneğin Özlem Zengin, AK Parti Grup Başkan Vekili. Geçenlerde C N N Türk'te yaptığı bir mülakatta Nisan'dan sonra belki birkaç hafta önce demişti. Belki birkaç hafta önce, on sekiz Haziran'dan iki üç hafta önce zaten Mayıs oluyor demişti. Fakat artık sözlerin ötesine geçiyoruz. Neler oldu? Somut gelişmeler nelerdi? İki somut gelişme size sayacağım. Fakat ona gelmeden önce e, müsaadenizle önemli bir gelişmeyi e, size duyurmak istiyorum. Hatırlayacaksınız, e, iki bin yirmi birin on yedi Haziran'ında İzmir'de H D P il binası basılmıştı. Bir saldırgan tarafından, silahlı bir saldırgan ateş açmıştı ve Deniz Poyraz isimli genç bir kadın e, öldürülmüştü. İşte bunun üzerine e, ortalık karışmıştı. Yani çünkü sadece bir kadın cinayeti değil, siyasi bir cinayetti. Onur Gencer yakalanmıştı hemen e, ve e, davası bugün bitti. Şimdi e, bu davanın bitmesiyle size e, her zaman hani kötü haberler veriyoruz. Cezasızlık haberleri veriyoruz. İşte iyi hal indirimleri veriyoruz. Oysa bu defa mahkeme hem müebbet hapse artı dokuz yıl hapse mahkum etti ve bunu indirimsiz olarak verdi bu cezayı. Yani ömrünün sonuna kadar eğer tutar da yine katillere falan bir af çıkarmazlarsa ömrünün sonuna kadar bu yaptığı ceza, yani yaptığı suçun cezasını çekecek. Tabii H D P'liler diyor ki arkasında ne var o da araştırılsın. Araştırılsın. Her cinayetin arkasında ne olduğu araştırılsın. O kısmına katılıyorum. Ama en azından katil cezasız kalmadı. Katile cezası verilmiş oldu. Bunu hani iyi bir gelişme olarak duyurmak isterdim eğer hani bir ortada e, öldürülen bir kişi olmasaydı. Ama en azından cezasız kalmadığını, katilin cezasız kalmadığını, arkasında kimse var mı yok mu bilmiyoruz ama en azından katilin cezasız kalmadığı bir örnek önümüzde var. Hani şey diyebilirsiniz ya, müebbet vermiş bir de dokuz yıl neyin nesi? Müebbet ömür boyu demek. Efendim onlar da işte o dokuz yıl mala zarar vermek, konut dokunulmazlığı ve ateşli silahlar yasası uyarınca verilmiş. Gelelim biz kendi sıcak konumuza. Yani o da bizim konumuz da günün sıcak konusuna.
Dedik ya hani hem Cumhurbaşkanı hem Milliyetçi Hareket Partisi lideri diyorlar ki zamanında yapılacak. Hatta garanti kazandık diyorlar şimdiden. Yani hiçbir sorunumuz yok. Tıkır tıkır işte millet bize oy verecek, biz de tekrar seçileceğiz, iktidarda kalacağız diyorlar. Peki o zaman neden on sekiz Haziran'dan öne çekme girişimleri var? Az önce size Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in sözlerini aktardım. Yani böyle bir ihtimal. Gelelim yine yayının başında size söylediğim, birkaç dakika önce söylediğim o iki kanıta ya da o iki somut işarete, öyle diyelim. Birincisi, Antalya Diplomasi Forumu öne alındı. Diyeceksiniz ki ya amma da yani daha fare doğurdu Murat Yetkin, bunu mu söylüyorsun şimdi? Evet, bunu söylüyorum çünkü önemli. Antalya Diplomasi Forumu her yıl yapılıyor. Her yıl uluslararası şahsiyetler buraya geliyor. İşte önemli konular, bölgesel konular e, tartışılıyor. Hatta bu yılın başlarında Mart ayında yapılan Antalya Diplomasi Forumu'nun forumu çok özel bir e, gelişmeye de sahne olmuştu. Henüz daha yeniydi Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı ve arada bir siyasi e, ilişki yoktu. İşte e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ev sahipliğinde Antalya'da e, Rusya ve e, Ukrayna Dışişleri Bakanları ilk defa görüşmüşlerdi ve o zamandan bu zamana da hiç daha görüşmediler. Hani böyle bir şey de var. Dolayısıyla önemsiz bir şey değil Antalya Diplomasi Forumu ama bizi ilgilendiren tarihi burada. O yüzden sizin dikkatinize getiriyorum. Efendim, Antalya Diplomasi Forumu'nun önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi üç yılında yirmi sekiz otuz Nisan tarihlerinde yapılması öngörülmüştü. Neden? Neden bu tarihlerde yapılması öngörülmüştü? Çünkü Ramazan ayı geçecekti. İşte Ramazan Bayramı, Şeker Bayramı yirmi bir yirmi üç Nisan o geçecekti. Ve ondan sonra zannediyorum eğer on sekizinde yapılırsa yirmi dört Nisan'da da e, seçim süreci başlayacaktı. Seçim takvimi başlayacaktı. Her neyse. Dolayısıyla her şey olacaktı ve Antalya Diplomasi Forumu o ortamda yapılacaktı. O ortamda yapılmasının başka ne önemi var? Efendim bütün dünyadan hani önemli insanlar gelecek ya, ne bileyim NATO Genel Sekreteri, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, bilmiyoruz başka devlet başkanları, Dışişleri Bakanları gelecek mi? Bunların gelmesi tabii son zamanlarda bu hani dünya lideri Erdoğan e, şeyi tezi işleniyor. E, o, o çerçevede e, seçim kampanyasına da bir katkısı olacağı değerlendiriliyordu. E, altı hafta öne alındı. Kaynaklarıma göre tepeden gelen haberler, daha doğrusu haber olur mu? Tepeden gelen talimatlar üzerine altı hafta öne alındı. on on iki Mart tarihinde yapılacak Antalya Diplomasi Forumu.
Ee, bunun seçimlerle alakası var. Yani seçim tarihiyle alakası var. Şimdi yine konuştuğum bazı insanlar ya turizm sezonu da o yüzden, işte efendime söyleyeyim Ramazan bayramı, Ramazan ayı o yüzden. Ya Allah aşkına yirmi sekiz Nisan, otuz Nisan tarihi belirlendiğinde Ramazan'ın ne zaman olacağı, bayramın ne zaman kutlanacağı, efendime söyleyeyim turizm sezonunun ne, ne zaman başlayıp biteceği bilinmiyor muydu sizce? Ya bunlar tamamen sudan işte bahaneler artık. Dolayısıyla seçimle bağlantılı. Yani on on iki Mart'ta yapılın, yapılacak Antalya Diplomasi Forumu, oraya önemli şahsiyetler gelecek. E, Mayıs'ta arada işte bir Ramazan ayı girecek. Sonra Mayıs'ta seçim tarihi diye yorumlar yapılıyor. Bu önem e, taşıyor. İkincisi ne? İkincisi şu. E, efendim Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi var. Önemli bir yapı. iki bin on iki bin on bir yıllarında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Avrupa Parlamenterler Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin başkanlığını yapmıştı. Hatta ah gidi günler değil mi? Yani o sayede Türkiye'nin dönem başkanlığı sayesinde kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi imzalanmıştı. Efendim ilk imzayı atan da kim olmuştu? O zaman Başbakanı, şimdi Cumhurbaşkanımız Erdoğan olmuştu. Ama sonra iki bin on dokuz yerel seçimlerinde hani İstanbul, Ankara, İzmir falan hepsi birden gidince büyük şehirler ve tarikat, cemaat baskısı, oy baskısı, şantajı daha doğrusu altına girince hemen iki bin yirmi birde yine imzayı ilk çeken kişi maalesef Sayın Cumhurbaşkanı oldu. İstanbul Sözleşmesi'nden. Hani o parantezi kapatalım ama Avrupa Parlament, Avrupa Konseyi'nin Parlamenterler Meclisi özel olarak herhangi bir ülke uygulaması değil, rutin olarak bütün üye ülkelerin seçimlerine gözlemci gönderiyor. Şimdi bunu niye böyle vurguladım? Çünkü e, bazıları ha bak Türkiye'ye gözlemci gönderiyor. Hayır, bütün ülkelere gönderiyor. Bu böyle bir usul var. Şimdi tabii gözlemci heyette belirlenmiş Haziran'da seçim ya da belirlenme sürecinde Haziran'da seçim olacağına göre ayarlanıyor işler. Ama e, yine kaynaklarımdan öğrendiğime göre Türkiye e, geçtiğimiz günlerde Türk heyeti daha doğrusu bir bildirimde bulunmuş. Demişler ki yani hani on sekiz Haziran'a göre yapıyoruz ama Türkiye'deki e, koşullara göre Mayıs ayında da olabilir seçimler. Hani ona göre yapın hazırlığınızı, daha önceden gelmek zorunda kalırsınız, hazırlıksız yakalanmayın diye. Şimdi hani bir laf var ya, hangi periz hangi lahana turşusu diye. Hani bir yandan biz işte Neslin deden Ceddin baban Mehter Marşı eşliğinde zamanında seçim yapacak diyoruz. Cumhurbaşkanı ve işte e, M H P lideri bunu söylüyor ve bir yandan bakıyorsunuz artık sadece sözlü olarak değil, yani somut adımlar olarak bir takım gelişmeler var. Neden istemiyor peki on sekiz Haziran'da seçimi Adalet Kalkınma Partililer? Efendim birinci nedeni, aslında tek nedeni, İlk turda seçimin biteceğine inanmıyorlar. Yani Erdoğan'ın ilk turda seçimi alacağından emin değiller. Ve ikinci tura kalırsa esas endişeler başlıyor. Çünkü on sekiz Haziran'da yapılırsa seçim, ikinci tur seçim ve Cumhurbaşkanı seçilemezse ikinci tur seçim iki Temmuz'da yapılacak. Ancak yirmi sekiz Haziran'da önümüzde e, Kurban Bayramı başlıyor. Ondan önce hac e, mevsimi var, değil mi? yirmi altı Haziran'da da hac farizası başlıyor. Yani inananlar gidecekler oraya, işte hac görevlerini yerine getirecekler. Onun seyahat hazırlıkları da işte on beş on altısında başlıyor. on altısından okullar da kapanıyor. Yani tatile giriyor. Şimdi düşünün, hac, okul tatili. Okul tatili olunca kimi tatile gidecek, kimi aile, kimi aile ne bileyim işte köyüne, ilçesine gidip ekini kaldırmak isteyecek. E, hacca gidecek seçmenlerin yani çok büyük kısmının Adalet Kalkınma Partisi seçmeni olacağını hani kimseye bir şey söylemeyeyim, ben varsayıyorum. Bütün bu gelişmeler, bir de ekonomik gelişmeler var. Ekonomik gelişmeler ne? Zaten Erdoğan da işte yirmi bir Aralık'ta geçtiğimiz hafta AK Parti grubuna hitap ederken Cumhurbaşkanı söyledi. Ocak'tan itibaren yapacağımız düzeltmeler dedi, işte asgari ücret yaparlarsa E Y T falan bunlar. Ee, bunların dedi etkisinin bir iki ay içinde erimemesi için bir takım önlemler almamız lazım. İşte Ticaret Bakanı Mehmet Muş zincir marketlerin şeylerini çağırmış, genel müdürlerini, aman fiyatları artırmayın demiş. E onlara mal verenler fiyatlarını artırıyor. O, o nasıl olacak değil mi? Yani neyse, o onların sorunu. Şimdi oraya saplanıp e, kalmayalım. Bütün hani bu gelişmelerde zaten Haziran'a kalacak bir seçimde, Haziran'a kadar kalacak bir seçimde e, bu iyileştirmelerin, psikolojik iyileştirmelerin e, etkisini yitirebileceğini e, demek ki gösteriyor. Yani evet, şimdi Enerji Bakanı e, açıkladı işte doğalgazı indireceğiz işte Mart ayında, çünkü o zaman işte Karadeniz gazı gelmeye başlayacak kıyıya filan, bunları söyledi. Ne kadar güzel, keşke gelse, keşke bu pahalılıktan kurtulsak, ayrı şey, yani ayrı bahisler. Ee, ama bütün bu endişeler işte Adalet Kalkınma Partilerde ya şu on sekiz Haziran'da yapmayalım bu ilk turu, öne alalım e, endişesini artık gizlenemez bir şekilde açığa vuruyor. Gizlenemez bir şekilde açığa vuruyor. Tekrar ediyorum, evet Erdoğan ve Bahçeli hala seçim zamanında yapılacak diyorlar. Fakat gelişmeler, artık somut adımlar pek o yönde değil. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.